Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. El-evvelu Allah, el-zahiru Allah, el-batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah, femu'inuhu fî dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah, fehasmuhu fî dâreyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul mubin. Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem sadıkul vaadil emin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala sayyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala sayyidina. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, inayeti, hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Cumamız hayırlara vesile olsun. Kıymetli Müslümanlar, bugünkü vaazımızın konusu malumunuz olduğu üzere Mevlid-i Nebevi haftasını idrak ediyor ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın da Viladet-i Nebi'nin Hicri 1500. yılı olması münasebetiyle bu yılın tamamını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yılı olarak ilan etmiş bulunmaktayız. Yani Diyanet İşleri Başkanlığımızda bir karar alındı ve bu karar neticesinde bizler aslında olması gereken nedir? Yılın tamamı değil, ömrün tamamının Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına tahsis edilmesi ve Peygamberin anlatılması, yaşanması ve yaşatılmasına vesile olmasıdır. Bu yıl 1500. Viladet-i Nebevi münasebetiyle yıl içerisinde, yani Hicri senenin tamamını ne yapacağız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenmeye, anlamaya, anlatmaya, tekraren yaşama gayreti içerisinde olmaya çalışacağız.
Rabbim inşallah bizleri bu konuda muvaffak eylesin ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık birer ümmet ferdi eylesin. Tabi bu konu anlatılırken değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi yaşayan, bizzat yanında bulunan, efendim tedrisatında bulunan, dizinin dibinde yetişen sahabeyi bilmek çok önemli. Çünkü bizler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kendimize üsve-i hasene olarak tayin etmişizdir. Yani diyoruz ki peygamber rol modeldir. Allah Resulü ümmeti için bir modeldir. Ne demek yani? Ümmet eğer yolunu bulmak istiyorsa, efendim hakikati öğrenmek istiyorsa, Allah'ın rızasına ulaşmak istiyorsa peygamberi ne yapacaktır? Hayatına tatbik edecektir. Peygamber nasıl davrandı? Nasıl bir babaydı? Nasıl bir eşti? Nasıl bir çocukluk dönemi geçirdi? Nasıl bir gençlik dönemi geçirdi? Bunların tamamına vakıf olmalıyız. Her hayatımızın her evresinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi yaşamamız lazım ki Allah'ın sevdiği kul olabilelim. İşte sahabe-i kiram Rabbimizin inayetiyle böyle bir nimete mazhar oldular. Yani direkt Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetinde bulundular ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin istediği gibi bir model olma, peygamberi model alma ve peygamberin yaşayışını kendisine rehber edinme fırsatına doğrudan ne yapıldı? Onlar tarafından erişildi. O zaman biz ümmet olarak şu an ahir zamanda gelen bir ümmetiz. Ahir zamanın zamanlarını, zaman dilimlerini yaşıyoruz. Fakat bu şu demek değildir. Rehavete kapılalım, günahlar nasıl olsa artık aleni bir şekilde işleniyor, normalleşti, sıradanlaştı, biz de öyle olalım değil. Biz yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ki sahabenin başında onları eğitiyorsa, nasıl onlara eğitim veriyorsa biz de onun bize miras bırakmış olduğu Kur'an ve sünneti uygulamak suretiyle ona ittibamızı ne yapacağız? Sergileyeceğiz ve kendimizi ona göre şekillendireceğiz. Yani bizim için referans bu. Ben bazen duyuyorum çevreden, oradan buradan, hocam hacısı böyle yaptı, hocası böyle yaptı, şunu şu yaptı, hafızı böyle yaptı, ben de böyle yapabilirim demek ki. Hayır. Bizim için peygamber ne yaptı o önemlidir. Allah Resulü eşlerine nasıl davrandı, Allah Resulü anne babasına nasıl davrandı, nasıl bir kısaca hayat yaşadı, bizim için önemli olan bu. Peygamber yaptı mı? Peygamber uyguladı mı? Peygamber yaşadı mı? Bitti. Dolayısıyla bugün bu Kur'an kursumuzda, bu merkez hafızlık Kur'an kursumuzun mescidinde olmamız hasebiyle güzel bir tavafuk oldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında şekillenen bazı zatlar var. Mesela bunlardan birisi Muaz bin Cebel.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dizinin dibinde yetişmiş bir genç, 605'te dünyaya gelmiş, Medine Hazreç kabilesine mensup olan bir zat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu zatı ne yapıyor? 17-18 yaşında iman eden bir zat oluyor. Yani düşünün, 17 yaşında şu anki bir gencimizi düşünün. Yani düşünecek de, fırsatı olacak da, irdeleyecek de, hakikati öğrenecek ve iman edecek. Böyle bir nasip oluyor kendisine ve bunu da kimden öğreniyor? Kimin tavsiyesi üzerine? Yine peygamberin dizinin dibinde yetişen Mus'ab bin Umeyr'in vasıtasıyla iman nimetine erişiyor ve 28 yaşına vardığı zaman arada 9-10 yıl geçiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o 9-10 yıl içerisinde güvenini kazanıyor. Ne oluyor? Yemen'e vali olarak tayin ediliyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından. Yani ne demek? Günümüzde bir vali düşünün, devletin o şehirde, o memlekette bir numaralı temsilcisi oluyor. Yani devletin bir numaralı adamı oluyor. Demek oluyor ki devlet buna güveniyor. Bunu iyi bir insan olarak görmüş ve bu hizmeti, bu vazifeyi ona veriyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ona ne yapıyor? Bu vazifeyi veriyor değerli kardeşlerim. Tabi toplamda 35 yıllık bir hayat yaşıyor ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu ne yapıyor? O hayatı içerisinde İslam'a uygun, Müslümanlığa yakışır bir tavır, bir hayat sergiliyor ve günümüzde şu anda biz ne yapıyoruz? Gençlerimize bunu örnek olarak gösterebiliyoruz. Hatta Hazreti Ebu Bekir'in de danışmanıydı. Peygamber vefat ettikten sonra da diğer halifeler de ne yapıyor? Muaz bin Cebel'i Hazreti Ebu Bekir danışman olarak alıyor. Yani ne demek? Ben önemli işlerde bununla istişare edeceğim. Bu önemli bir gençtir. Bunun fikriyatları, bunun efendim peygamberin güvendiği, vali olarak tayin ettiği bir zat olması hasebiyle ben bunu danışman heyetine alıyorum. Hatta Hazreti Ömer Efendimiz de Suriye'ye Kur'an öğretmek için gönderiyor. O zaman bugünkü gibi sosyal medya, efendim internetler, efendim telefonlar, telgraflar, iletişim araçları o kadar yaygın değil. Bir insanın, bir topluluğun, bir şehrin, bir memleketin eğitilmesi, öğretilmesi için değerli kardeşlerim ne yapılması lazım? Bir adam gönderilmesi lazım. Ve bu adam da donanımlı olacak, efendim bu işleri iyi bilecek ve İslam'ı temsil edecek nitelikte olacak. Hazreti Ömer de güveniyor ki onu ne yapıyor? Kur'an öğretmeni olarak gönderiyor ve Hazreti Ömer ona tabii gönderdiği zaman bir ücret de veriyor. Çünkü bunun geçimi olacak, bunun efendim ihtiyaçları olacak, harcamaları olacak. O ne yapıyor? Malını Allah yolunda harcıyor. Hazreti Ömer Efendimizin vermiş olduğu parayı da yine harcıyor. Yani kendisine ne yapıyor?
bir şey bırakmıyor. Diyor ki ben ahirete yönelik çalışmalar yapmak istiyorum. Benim için Allah'ın rızası önemli. Allah da nasıl benden razı olur? Elimde dünyalık mal biriktirmeden, efendim etrafımdaki fakir fukarayı gözeterek, evet bir Kur'an öğretmeni olabilirim, efendim bir dini lider olabilirim, dini temsil eden bir zat olabilirim ama ben aynı zamanda sadakaya da ihtiyacım var, zekata da ihtiyacım var. Yani öbür tarafta tabiri caizse bir kredim olacak, bir malım mülküm olacak ki ben kendimi o ateşten, cehennemin ateşinden kurtarabileyim. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ciddi anlamda dualarına da mazhar olmuş bir zat. Yani gözünün önünde perde yok deriz ya bazen tabiri caizse kullanırız. Bu adamın gözünde perde yok. Çok cömerttir. Çok böyle efendim elinde avucunda ne varsa fakir fukaraya dağıtır. Etrafındaki insanları ne yapar? Sevindirir. Böyle bir zat Muaz bin Cebel. Ve Muaz bin Cebel tek başına bir öncüdür diye, alimlerin öncüsüdür diye yine ne yapmıştır? Bu methe de bu senaya da mazhar olmuştur değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilen zatlar arasına da ismini yazdırmış bir sahabe. Yani bunu niye anlatıyoruz değerli kardeşlerim? İşte sahabe peygamberden böyle güzellikler almış. Peygamberi dinlemiş, peygamberin sohbetinde bulunmuş, peygamberin anlattıklarına göre şekillenmiş bir zat. Ve vefat ettiği zaman etrafındaki insanların şahitliği şu olmuş değerli kardeşlerim. İslam'ın kütüphanesi. Demek ki ilim erbabı bir zatmış. İlme kendisini vermiş, ilim akmış adeta kendisinden. Dolayısıyla vefat ettiği zaman Muaz bin Cebel vefat etti demediler. Muaz bin Cebel'in yerine İslam'ın kütüphanesi vefat etti. Yani bilgi kaynağı efendim kitapları vefat etti diye bir efendim methü senayla vefat etmiştir. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine bu zatı sevdiğini kendisi de ifade etmiştir. Yani içinde bıraktırmamıştır bu sevgisini. Ey Muaz, Allah biliyor ki ben seni çok seviyorum. Ben seni ciddi anlamda seviyorum diyebilmiştir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla 18 yaşında iman etmiş, 19 yaşında peygamberle tanışmış ve 28 yaşında Yemen'e vali olmuş bir kişi. Bize örnek olarak yeter değerli kardeşlerim. Peygamberin yetiştirmiş olduğu bir kişi. Ve yine gidiyoruz bayanlar için örnek olacak bir zatı söyleyelim. Bayan hanımefendi kardeşlerimiz de kimden örnek alacak? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Hazreti Fatıma binti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ibadete düşkünlüğü, iffet sahibi, hatta öyle tesettüre riayet ediyor ki günümüz tesettürde sıkıntısı olan bir bayanın kendisine rehber edinebileceği, birinci derecede rehber edinebileceği bir kişilik.
Vefat ettiği zaman değerli kardeşlerim, benim tabutuma da bir örtü koyun. Tabutum bile görünmesin. Bırakın bedenini, bırakın kefenini, tabutuna bile örtü serilmesini tavsiye eden, isteyen bir hanımefendi. Düşünün, bu kadar İslam'ın, Allah'ın emretmiş olduğu o örtünme emrine riayet etmiş bir bayan, bir hanımefendi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kızı. Doğru sözlü, cesur yürekli ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 18 adet hadis rivayet etmiş ve söz itibariyle konuştuğu zaman bu peygamberimizin sözü diyebilecek bir kişi. Yani peygamberin evladı olması hasebiyle konuştuğu zaman sanki Efendimizin ses tonu o kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ne yapmıştır? Benzerliğiyle bilinen bir hanımefendidir. Cennet kadınlarının üstünü ve efendisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en çok sohbet etmiş olduğu evladıdır değerli kardeşlerim. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında şunu diyor. Hazreti Fatıma, kızım Fatıma gelmiş ve geçmiş bütün hanımefendilerin efendisidir. Niye? Çünkü peygamberi en çok dinleyen, çünkü peygamberin sözüne en çok kulak kabartan, peygamberi rol model alan bir hanımefendi olarak. Bakın kızlarımız oluyor, hocalarımızın kızları oluyor, alimlerimizin kızları oluyor değil mi? Bazen tabii sözün uygulamayanlara tabii bakıyorsunuz ki hocanın kızı farklı giyinebiliyor. Vatandaş ne diyor? Ya hocanın kızı böyle yapıyor, o zaman benim kızım da giyinebilsin. Bakın gördünüz mü? İstem dışı bir kötü örnek sergiledik. Halbuki benim kızım, benim hanımımın İslam ümmetine bulunmuş olduğum dönemdeki İslam topluluğuna, İslam güruhuna ne yapması lazım? Rol model teşkil etmesi lazım. Demin ondan dolayı en başta bunu ifade ettim, bu uyarıda bulundum vaazın başında. Bizim için Allah Resulü ve onun evlatları rol modeldir. Yoksa biz eğer günümüzdeki uygulama dışına kalan veya uygulayamayan, sözümü geçiremiyorum, dinletemiyorum. Evet, dinletemeyebiliriz. Değil mi? Nitekim bazı peygamberler çocuklarına dinletemedi ama durumu kabullendiler mi? Hayır. Onların izinden gittiler mi? Hayır. Bugün bir düğünümüz var, bir facia. Ne yapıyor? Düğünü çalgılı, çengili, kadını, kızı bir araya getiriyor. Hocam diyor biz kardeş gözüyle bakıyoruz ha. Biz işte efendim kötü gözle bakmıyoruz ha. Halbuki sen zannediyor musun ki şeytan da kardeş gözüyle baktırıyor sana? Şeytan hemen senin aklını çeliyor, çeldiriyor. Aa ne kadar güzel bir bayan. Aa ne kadar yakışıklı bir beyefendi. Hemen böyle seni ne yapıyor?
Uyarıyor şeytan. Seni hemen böyle yerinden vesvese vermek suretiyle kaldırıyor. Beyninde olmayan, zihninde olmayan şeyleri sana verebiliyor. Niye? Çünkü düşmanın senin kötülüğünü istiyor. Senin kötü yola düşmeni istiyor. O zaman zihnime gelen o kötü duygular şeytandandır demem lazım. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Şeytan, o kovulmuş olan, Allah'ın dergahından kovulmuş olan, Allah'ın huzurundan kovulmuş olan, Allah'a isyan eden şeytandan ben alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a sığınıyorum diyebilmeliyiz değerli kardeşlerim. Hiçbirimiz burada masum değiliz çünkü peygamber değiliz. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yaşayan ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o kadar değer veriyordu ki Hazreti Fatıma annemize geldiği zaman hepinizin malumu kızının yanında ne yapıyordu? Ayağa kalkabiliyordu peygamber. Kızını o kadar değerli görüyordu. Niye? Bizler de günümüzde bunu yapacağız. Ya canım benim kızımdır. O zaman ben onun yanında ayağımı uzatayım, şunu yapayım. Biz aynı zamanda ne yapıyoruz? Bu kızımıza, bu veya evladımıza örneklemeyi yapıyoruz. Sen de bunu yapabilirsin benim karşımda. Ben sana bu örneklikte geliyorum kızım, evladım. Benim yaptığım gibi yap diyoruz. Yani buna lisani hal diyoruz değerli kardeşlerim. Hocam ben böyle bir şey demedim ki. Doğru. Sen dilinde demedin ama halin, tavrın, yaptıkların bunu gösterdi ey kardeşim, ey Müslüman kardeşim. Dolayısıyla sen artık bunu yan çizerek, şunu yaparak, bunu yaparak kusura bakma, ona ne yapamazsın? Bir delil getiremezsin, kendini aklayamazsın ey Müslüman kardeşim. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızına ve damadına, sonra damadı oluyor Hazreti Ali Efendimiz biliyorsunuz. Ona o kadar değer veriyor ki 6 ay rivayetlere göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sürekli ne yapıyor? Ey Muhammed'in ailesi, Hazreti Ali'nin ve Hazreti Fatıma'nın evine gider sabah namazında, ey Muhammed ailesi, ey Muhammed'in çocukları kalkın haydi namaza, haydi namaza. 6 ay sürekli bunu yapıyor. Biz ne kadar sürede çocuklarımıza namaz anlattık? Belki ömrümüzde bir defa, 5 defa, 10 defa. Halbuki bu çocuklarımıza her fırsatta namazı tavsiye etmeliydik. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki ya Resulallah bizi kaldırmasa biz zaten kalkacaktık. Ama yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem taviz vermiyor. Taviz yok. İslam'da taviz olmaz. Anlatacaksın ey Müslüman. Çocuğunu anlatacaksın, kızını anlatacaksın, damadını anlatacaksın. Damat geliyor o gün senin söyleyeceğin bir kelime o damadın yanında altın mesabesindedir. Çünkü benim evlilik yapacağım hanımefendinin babası. Dolayısıyla çok kıymet atfediyor. Sen o zaman evladım namazlarınızı ihmal etmeyin. Aman ha, siz yeni bir yuva kurdunuz. Siz Allah rızası için bir yola girdiniz.
Sakın ha namazda taviziniz olmasın. Size bu yakışmaz. Ben sizden her eksiği beklerim, her kusuru hoş görürüm ama namazda olan kusurunuzu asla ve asla hoş görmem, beni kırarsınız, beni incitirsiniz. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmıştır? 6 ay süresince sürekli gitmiştir. Belki zamanı, fırsatı olmuş olsaydı belki ömür boyu da bunu yapacaktı. Ama bu gösteriyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namaza çok ciddi bir ehemmiyet vermiştir. Namazın öyle efendim işim bitsin sonra yaparım, şu arkadaşla sohbetim bitsin sonra yaparım, şu işimi aradan çıkarayım. Hayır, namaz aradan çıkarılacak bir mevzu değildir. Allah'la buluşmadır ey Müslüman. Yani düşünebiliyor musunuz? Siz Allah'ın huzuruna çıkıyorsunuz, bu şerefe nail oluyorsunuz, hepimiz oluyoruz ve Allah bizi kabul ediyor yani. Şu an şu camide, şu mescitte bulunan bütün kardeşlerimiz bu nasibi bilmelidir. Böyle bir fırsat Allah bize verdiği için bizim Allah'a sonsuz teşekkürümüzü, şükrümüzü ifa etmemiz lazım. Ya Rabbi sana şükürler olsun ki sen bana namaz nimeti nasip ettin. Huzuruna beni kabul ettin. Bir devlet büyüğünü düşünün. Bir varlıklı insanı düşünün. Bir nüfus sahibi bir insanı düşünün. Sizi yanına kabul ettiği zaman diyorsunuz ki çok teşekkür ederim. Zat-ı muhteremleri, zat-ı alileri bizi efendim layık gördüler, bizi huzurlarına kabul ettiler falan. Bir sürü methiyeler diziyoruz değil mi? Ama Allah bizi her gün 5 vakit kendi huzuruna kabul ediyor. Bu büyük bir nimet değil midir? Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin diyor ya Kur'an-ı Kerim'de, kim izzeti, onuru, şerefi istiyorsa İzzetin, onurun, şerefin en yücesi Allah katındadır. Dolayısıyla bizim değerli kardeşlerim kaybedecek bir vaktimiz, bir gencimiz, bir evladımız yok. Bütün evlatlarımızı bu şekilde göreceğiz. Onları kazanmaya gayret edeceğiz. Onları namaz ehli, niyaz ehli kimseler yapacağız. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil kâime. آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية إلهنا وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Kıymetli kardeşlerim, Cuma vaazında özellikle sizlerden istirhamımız, çok acil işleriniz yoksa, eğer mümkünse Allah rızası için, hoca çok şey istiyorsun demeyin. Bizler vaaza hazırlanıyoruz. Bakın ben bir sürü doküman hazırladım. Çok vaaz etmek istiyorum. Ama bakıyorum geliyorum camide cemaat daha 40 dakika önce burada olması gerekiyorken 20 dakikaya iniyor, 10 dakikaya iniyor. Bizler de neyi anlatacağımızı, hangi konuya gireceğimizi şaşırıyoruz haliyle. Şu an ben bitiremedim vaazımı. Dolayısıyla sizden istirhamımız, geliyorsanız cuma vakti bizim bayramımızdır. Hacca gidemeyenlerin peygamberin ifadesiyle Haccı cuma namazıdır. Bunu özellikle sizden istirham ediyoruz. Camilerimizi camide vaaz veriliyor hassasiyetiyle her gün, her cuma vakti özellikle gelip hocayı dinleyelim. Hoca çok afaki şeyler anlatmayacak elbette. Kur'an'ı anlatacak, sünneti anlatacak, peygamberi anlatacak, sahabeyi anlatacak ama bizim buna ihtiyacımız var. Bakın yanı başımızda düşmanlarımız ne yapıyorlar? Bizi bilemek için, bizi ortadan kaldırmak için her gün planlar yapıyorlar. Bizim de şarj olmamız lazım. Bizim de İslami hassasiyetlerimizi, peygamberin onurunu çiğnetmediği o İslam bayrağını dimdik tutabilmemiz için bizim şarj olmamız lazım. Bizim bu vaazlara ihtiyacımız var. Bizim bu namaza ihtiyacımız var. Son nefesimizi verirken bile biz Allah'la, peygamberle irtibatımızı koparmayacağız. Ki peygamberimiz koparmadı. Savaşta bile namaz kıldı. Barışta bile namaz kıldı. Hiçbir zaman namazı ertelemedi, ötelemedi. Bu vaazları da sahabe-i kiram peygamber konuşurken pür dikkat dinledi. Hatta rivayet ediliyor ki sanki başlarında kuş misali, başlarında bir kuş var. Hafif bir böyle hareket olsa hemen o kuş uçacak misali sahabe sessiz, sakin, hareketsiz bir şekilde peygamberi dinliyordu. Çünkü ihtiyacımız var. Çünkü sahabe de o şekilde şekillendi. Muaz bin Cebel'i anlatırken, Mus'ab bin Umeyr'i anlatırken, Hazreti Fatıma'ları anlatırken niye bunlar bu şekilde oldular? Çünkü bunlar peygamberi dinlediler. Harfiyen peygamberin malumatlarına uyudular kıymetli kardeşlerim. Bizim de buna azami derece ihtiyacımız var. Bakın, bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Gençler özellikle sizlere diyor ki kıyamet gününde Allah'ın arşının gölgesinin altında gölgelenecek olan bir sınıf var. Birkaç sınıf var. Onlardan bir tanesi ve şabun neşe'e fi ibadetillah. Allah'a ibadet kullukta büyüyen, yetişen gençlik. Gençliğimizi, yaşlılığımızı, bütün evrelerimizi biz Allah'a sunacağız ki kıyamet günde çıktığımız zaman Ya Rabbi ben gençken de sana ibadet ediyordum. Ya Rabbi ben yaşlıyken de sana ibadet ediyordum. Ya Rabbi ben savaşta da sana ibadet ediyordum. Ya Rabbi düşmanlar etrafımızı sarmışken de benim sana karşı ümidim asla tükenmemişti diyebilmeliyiz. Tükenmesin. Müslümanın asla ve asla ümidi kırılmaz. Eğer ölürsem şehit olurum, kalırsam gazi misali bu hayatta bu şekilde askeri bir durum. Hepimiz asker gibi düşünmeliyiz. Allah'ın askerleri değil mi? Allah bize savaş emretmişse savaş, barış emretmişse barış. Ne olmuşsa olursa olsun asla ve asla Allah'a karşı olan ümidimizi kesmeyeceğiz. Ya Müslümanlar bu vaziyete nasıl düştü? Ya Müslümanlar niye böyle oldu? Niye bu kadar baskıya maruz kaldılar? Hayır, biz ümidimizi kaybetmeyeceğiz. Bileceğiz ki İslam'ın, Allah'ın kelamı, Allah'ın dini bir gün muhakkak zafere kavuşacaktır. Ama bizler bu konuda hangi noktadayız? Bu önemlidir değerli kardeşlerim. Kendimizi, gençlerimizi, gençliğimizi ne yapmayalım? Heba etmeyelim değerli kardeşlerim. Kur'an okuyan, namaz kılan, Allah'ın emirlerine boyun eğen bir gençlik bizim için çok önemli bir gençliktir. Ve kem fiyetin kaliletin galebet fiyeten kesira diye ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Azlığımız, İslam'a gönül vermişliğimizin az olması, efendim sayılarımızın az oluşu da veya teçhizatımızın kafire, zalime karşı az olması da bizi rehavete kaptırmasın. Çünkü biliyoruz ki bu kainatın bir yaratıcısı var. Bu kainatın bir sahibi var ve o ol demeden hiçbir şey olmayacak. Bu yaşanılan her şeyi kader-i ilahiye de bağlayacağız ama rehavete kapılmayacağız inşallah değerli.